Başladı oğlum. <laughs> Evet.
Kardeşim oyundaki en önemli şeyi yaptık az önce biz.
Evet arkadaşlar.
Murat'la da gösterirsen.
Evet. Buraya köylü koymuşlar. Ama masum bir köylü galiba.
Bir elmasın var mı?
Ömer yaptığın şeye bak ya. Bu ne oğlum?
1 liran var mı? 1 liran var mı?
<laughs> Bir elmasa
<chuckles>
Ömer niye böyle bir şey yaptın?
onu kurtarayım mı? Neyse gidiyoruz mu? He arkadaşlar. <laughs>
Şimdi sen durumu açıkla bir. Niye böyle oldu bir açıkla şimdi.
Biz niye böyle bir şey oldu?
Niye
Şimdi buraya ev yapmışız fark ettiyseniz.
yapmışız? Kendi de bilmiyor.
Evet yani aslında yaptık. Ben bunun videosunu çektim.
Evet.
Sonra salak gibi silmişim.
Evet.
Yani karıştırmışız. Böyle girişi böyle işte. Şöyle.
Bir şey daha sildin, onu da söyle.
Evet, ejderi kestik. Oyunu bitirdik. Onu da silmişim.
Evet. Evet.
Yani son 20 gün bunları yapmıştık aslında ama şöyle göstereyim yavaş yavaş.
Ne yapıyorsun lan?
Bok gibi görünüyor buraya. Şu normal şunlardan koyayım.
He.
Böyle.
Şundan mı?
Şöyle geziyoruz. Çatıya çıkalım. Böyle.
Bu ne? <chuckles>
Çatılarda değişik değişik ateş yakmış Murathan.
Değişik değişik.
Bacı oğlum onlar.
Duman çıkıyor oğlum oradan.
Buradan böyle atlıyoruz. Neden? <laughs> Neden?
Bak neredeyim? Sen gelebiliyor musun o kadar hızlı ya?
Neyse. Buradan aşağı iniyoruz şimdi. Ve yatak odası.
Hepsi ciğerin suçu bu arada.
Yani ben izleyici olsam inanmam amına koyayım.
Bunları yaptık. Ben de inanmam. Yapacak bir şey yok.
Ben söverdim ciğeri.
Siktir lan derim amına koyayım. Yapmışsın game modda.
A!
<laughs> Sonra aşağıya böyle sandıklar yerleştirdik. Gürkan yaptı bunları. Ben çatıyı yapıyordum. Buraya deri zırh koymuş. Öyle işte.
Anam düştüm.
Şimdi ejderi tekrar kesmeye gideceğiz. Aslında bayağı da şeyi de aramıştık. Neydi lan onun adı?
Stronghold.
Stronghold.
Kanka deliğe düşecektin ya, engelledim seni.
Fark ettim. Dur la şu balkonu da göstereyim.
Gel gel.
Burayı Murathan yaptı. Mükemmel balkon. Buradan insanları idam edeceğiz herhalde, anlamadım.
Yok lan, buradan açılıyoruz denize.
Ha. <laughs> At.
İkiniz de o taraf başka bir yere söylediniz. Attım. Kim haklıymış? Diyen kimdi? Murathan da herhalde. Murathan.
Ben de dedim şöyle. Böyle değil mi?
Murathan dediği doğruymuş.
Oğlum benim salımı Murathan çalmış.
Hadi gidelim gelin.
Geliyorum. Bir tane sal.
Kardeşim bu oyunda komünizm var.
Atla arkama la.
Yok kanka. Daha bulacağız. Ben unuttum çünkü koordinatları almışızdır belki de.
Zaten onu bulmak zor. Atma. Sikik.
Ha.
Aa, vuruldum.
Hadi gidelim.
Anam. Ne oldu la?
Neyi vurdu?
Hadi görüşürüz Murathan.
Koyamıyor mu la? Hah, koydum.
<laughs> Koyamıyorum. Yürü.
Ekmeğimi verir misin beyefendi?
Stronghold'u tekrar bulmaca.
Oğlum ben attım inciyi. Tam üstüme çıktı, geri bana indi.
Allah Allah.
He. Bir daha atayım. La bu şey ya. Işınlanma şeyi var ya.
<laughs>
<laughs> Işınlandım yanlışlıkla.
<laughs> Ya Murathan.
<laughs>
<laughs>
Aa sandık. Burada da sandıklar.
Hı?
Bak bak. Kanıtımız da var amına.
Neyimiz var?
Nerede lan?
Sandallar burada bizim.
Ha, gömülmüş mü?
Yo, suyun üstünde duruyor.
Suyun üstünde duruyor.
<laughs>
Ha, iyi, portala işaret bırakmışız işte. <chuckles>
Amına
Abi alın size kanıt abi.
Harbi he. Kanıtın da böylesi. Atla atla Ceren'imi.
İyi iyi. O zaman direkt girelim şöyle.
Nereden girmişiz? Şuradan mı?
Bilmiyorum ki.
Ha, o
Ha işte bu. Oğlum bu ne lan? Direkt zaten şey var burada. Biz bunu görmemiş miyiz?
Ana! La biz bunu görmeden gazlık bir de anasını satayım. Hani patlattım götünü.
Ana.
Ya oğlum.
<chuckles> Aa, sandık varmış. Oğlum biz bunları almışız bir de. Biz orayı görmemişiz.
Aldık aldık. Aldık hepsini.
<coughs> Stronghold'u bir daha bulacağız şimdi. Nerede o?
Lan Murathan kaçsana oğlum.
Ya.
<laughs> Ya o.
<laughs>
Oğlum ben burayı hatırlıyorum ya. Ben buradan çıkamadıydım bir araya.
Ben buldum.
Buldun mu?
Ben de buldum.
Ben de bulmuşum.
Bak zaten hazır bile amına koyayım.
Her şey hazır.
Gidelim.
Ben de şunu da
Anam.
Zaten ejder yoktu.
alayım.
Bir ejderi canlandıralım.
Gidiyorum. Ejderi canlandırmaya. Niyet ettim Allah. <laughs>
<chuckles>
Murat'a.
Geliyorum.
Kanka o kenarların tam ortasına koy o 4 tane sana attığımı.
Tamam.
Evet geliyor.
Başlıyoruz.
Başlat bakalım. Şey kalkınca oluşacak. Ses gelecek zaten.
Bunu neyle kırıyorduk la?
Ha geldi.
Okla kırıyorduk değil mi?
Geldi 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 geldi. Anam düşüyordum lan. Ölüyordum.
Bir tane daha kırdım. Bunu siz kırdınız mı acaba? Yukarı çıkıyorum ama inşallah.
Burada ben varım kanka, bunu bu kırık.
Ha tamam. İniyorum.
Görüyorum ben nereden aldığını ama etraf şeyli onun, kafes gibi.
Ha, ona çıkıyorum ben şimdi.
Ya.
Çıkıyorum.
Enderman yanımda.
<laughs> Ha, ciğer kır aşağıda patlat. Aşağı atar seni.
Tamam.
Düşmedin değil mi?
Kırdım.
Tamam. Kanka sanırsam kalmadı ya. Bakalım alıyor mu ejdere bak. Aha yo almıyor. Tamam.
Nerede ejderha?
Anan oha. Çok vuruyor ya.
Abi. Aşağıdan sana vurdum galiba. Bir ses geldi bana.
Anam nereye itti la beni?
Dur dur bekle kanka. Ok yemez kanka. Kılıçla vurmak lazım da itekliyor. Zehir var önünde bekle.
Vuruyorum ben.
Güzel. Zehir var ben yanaşmıyorum. Uçmaya kalkınca oklamaya başlayacağım. Tam uçuyor. Ağacı yeri fırlattı.
Lan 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 lan.
Geri gökyüzüne attı herhalde.
Oğlum düştüm de ölmedim ben. Tüy düşüşü var ya.
İyi bari. Sen bir anda benim ekranda kayboldun.
Oğlum sana birine endirmen gidiyor he.
Güzel. Yok yok ejdere gidiyor. Ejder vurdu ya onlara.
Oğlum Enderman niye önüme geçiyor benim? Geri zekalı mısın ama? Tam o kadar önüme geçti la.
Heh, gördüm ben de.
Şu an göremiyorum. Ben gördüm. Vurdum.
Ne tarafa gitti la?
Vurdum. Vurdum. Vurdum.
Gürkan sen ne yapıyorsun lan?
Vurdum. Vurdum.
<laughs> Yemek mi yiyorsun?
Ben mi?
Naneye ihtiyacın var mı?
Vurdum. Ortaya geliyor.
Bu başarımı alacaksan ciğer yanıma gel vereyim sana. Aman oha. Çok ileri at.
Ölecek mi, geleyim mi?
Gel.
Ölmek üzere. Canı bayağı azaldı. Ölür at.
Anam.
Oha. Bir canı kaldı. Tamam.
Kim öldürdü lan? Murathan öldürdü.
Ben öldürmedim. Ben mi öldürdüm? Ne oluyor la? Canım gidiyor.
Level level level.
La Enderman vuruyor.
La bu niye bana vuruyor?
Dur dur bekle. Şunun içinde dur.
Evet.
Saldırmadı level bana piç.
Bugünkü Gürkan.
<clears throat>
Geçenki videoda aynı şöyle oldu bak. Bugünkü dedim şöyle düşüp. <laughs>
<laughs>
Hop. Evet, tam olarak böyle oldu. <chuckles>
Evet, şimdi asıl olaya geçebiliriz GG.
Kanka. Bir şey diyeceğim. <chuckles>
<laughs> Oyun bittiğine göre.
Oha zıplayıp zıpladı lan, doşladı.
Savaşa mı başladık artık?
Yanıyorum.
Oğlum seninki çok vuruyor ya. Bizimki o kadar vurmuyor.
Oğlum benim şey okum alevli atmıyor.
A O zaman görüşürüz.
Ya oğlum.
<chuckles> Oğlum yanlışlıkla Murat Han'ı vurdum ama. Nereye gitti lan Cihan?
Aa öleceğim.
He.
<laughs> Siktir git lan.
Yeter lan yeter.
Amına koyayım çıkmaz sokak.
<chuckles>
Gürkan help me.
Lan bir dur lan bir dur lan bir dur lan.
<chuckles> Murat Han'ı kurtardım.
Öleceğim öleceğim. Oğlum labirentte kaybolacağız bak nerelere gidiyorsun. Oha lan lan lan
Nerelere?
Oha kaç kaç kaç.
okçu. İyi onlar öldürür seni abi ben kaçıyorum. Da.
<laughs> Siktir git lan.
Rüyalarına gir. Vuramıyorum da.
<chuckles> <laughs> O baltayı aldı gidiyor. <laughs> Vuramıyor da kötü ama. <chuckles> <laughs> <chuckles>
<laughs> Kör oldum.
Yakala.
Oy.
<laughs> A.
Bak bak zıplayarak vuruyor bir de pezevenke bak.
<chuckles>
GG ya, ok atsana. Öyle değil lan. Ben de sıkayım.
Aha.
<laughs> Ok at diyorum, ok at. Beni vuruyor.